Lillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ven nasara evliya ba'duhum evliyâ'u ba'd ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum innallaha la yehdil kavmez zalimin. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyuhul kerim. Elhamdülillahillezî cealena minel muslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varisûn ellezîne yerisûnel firdevs hum fîhâ hâlidûn. Firdevs cennetlerine ancak Müslümanlar girecektir buyuruyor Cenab-ı Hak. Oraya temelli varis olacaklardır. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Okuduğum ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve'n nasara evliya. Ey iman eden kullarım, sakın ha Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Yani gönül birlikteliği içine girmeyin. Peki ticaret yapabilir misin? Alışveriş yapabilir misin? Yapabilirsin. Fakat zihniyetiniz onlarla aynı olmasın. Neden ya Rabbi? Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin dostudur. Sizi de hiç sevmezler. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَاِنَّهُ مِنْهُمْ. Kim onları dost edinirse, veli edinirse o da onlardan olur. Yani benim nazarımda onlarla birliktedir buyuruyor Cenab-ı Hak. İnna Allah la yehdil kavmez zalimin. Zalimlere de diyor katiyen hidayet etmem. Demek ki buradan çıkacak mana şu: Biz asla ve kat'a gavurları taklit edemeyiz. Onların efendim batıl olarak yaptıklarını bizim dinimize uygun olmayan, İslam'a uygun olmayan alışkanlıklarını, huylarını, efendim kutlamalarını asla ve kat'a yapamayız. Bir Müslüman kesinlikle böyle bir şey yapması caiz değildir. Malum yılbaşı yaklaşıyor. Gerçi her seferinde yılbaşı ile ilgili burada biz vaaz ediyoruz ama hakiki mümine bu konuyla ilgili vaaza bile gerek yok. Elhamdülillah. Fakat din-i mübin İslam'a gönülden değil de böyle pamuk ipliğiyle bağlı olup devamlı efendim batıyı taklit edeyim, devamlı efendim gavurları taklit edeyim, onlarla aynı zihniyete sahip olayım düşüncesiyle hayatını idame ettiren bu gafil Müslümanları ikaz etmek lazım. Neden? İşte Cenab-ı Hak ayette öyle buyuruyor. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَاِنَّهُ مِنْهُمْ. Eğer diyor onları dost edinirseniz siz de onlardan olursunuz. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Men teşebbehe kavmen fehuve minhum. Kim bir millete benzerse, bir kavme benzerse o da onlardandır. Fetevai Hindiye kitabında şöyle bir şey yazar. Kişi küçük bir hediye bile verse, bir yumurta hediye etse diyor yılbaşı gecesinde, sırf Hristiyanların yılbaşısını kutlamak amacıyla böyle bir hediye verse maazallah dinden imandan olur. Nerede kaldı çam ağaçlarını süslemek, nerede kaldı efendim hindi yemek? Hindi yemek caiz mi değil mi? Caiz. Fakat o akşam olmaz. Onların efendim yılbaşısını kutlama kastıyla o akşam hindi yenmez.
O yüzden diyorum her seferinde Rabbim nesillerimizi, bizleri her daim bu gavurların adetlerinden muhafaza buyursun. Biz evde ne yaparsak çocuklarımız onu görecek ve o alışkanlık üzere devam edecek. Her zaman söylüyorum, evde namaz kılınmasını görüyorsa o çocuk inşallah ileride namaz kılacak. Eğer evde içki içildiğini görüyorsa ileride içkici olacak. 2 kere 2 4. Müşriklere Cenab-ı Hak öyle nida ediyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهِ. Onlara söylendiği zaman Allah'ın indirdiğine tabi olun. Ne dediler? قَالُوا بَلْ وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Biz babalarımızı ne üzerinde bulmuşsak biz ona devam ederiz. Putlara tapar gördük, biz de o şekilde devam ederiz. Esasen burada o ailede yetişen çocuğun Cenab-ı Hak nasıl bir psikoloji, nasıl bir alışkanlığa doğru yol aldığını bize anlatıyor. Çünkü uzmanlar şöyle söylüyorlar. Çocuklar en evvela ailesini görür, ailesinin kendisine efendim bakım yaptığını, efendim iyi baktığını, yemek yedirdiğini, efendim giydirdiğini görerek onları sever diyor. Sevdiği zaman ne yapıyor? Onlar ne diyorsa sanki doğru gibi kabul ediyor. İşte Cenab-ı Hak ayetin devamında onu buyuruyor. اَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَهُمْ يَهْتَدُونَ. Ya diyor babaları hiçbir şey bilmiyor, akledemiyor, efendim doğru yol üzerinde değilseler ne olacak? İşte kişi ana babasının öğrettiğinden fazlasını böyle efendim yeni bir görüşü, yeni bir zihniyeti, yeni bir alışkanlığı pek benimsemek istemiyor. Halbuki biraz düşünse Cenab-ı Hak razı mı? Resulullah razı mı? O yüzden diyorum Allah'a yakın kişi en evvela Cenab-ı Hakk'ın şu işi yapıyorum ama acaba rızası var mı? Bunu düşünür. İslam buna ne diyor? Bunu düşünür. Her bir attığı adımda acaba Rabbimin rızası var mı? Din-i mübin İslam buna ne diyor? En evvela buna bakar.
Muhabbet sırası, sevgi sırası nasıldı?
Ben diyorum hocam, tamam.
Ha, tamam. Tamam.
Bu tamam.
Tamam. Muhabbet sırası nasıldı? En evvela Cenab-ı Hakk'a muhabbet edeceğiz. Sonraki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Hazreti Ömer bir gün geliyor. Diyor ki, ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Vallahi diyor, senden daha sevgili bana kimse yok. Ancak kendi canım var diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ya Ömer, beni kendi canından da fazla sevmedikçe hakiki manada iman etmiş olamazsın. O zaman Hazreti Ömer ne diyor? Şimdi diyor, seni kendi canımdan daha fazla sevdim ya Resulallah deyince Peygamberimiz işte şimdi imanın tam oldu diyor. Allah, Resulullah, sonra efendim kendimiz, sonra aile efradımız ama en evvela Allah ve Resulüdür. Buradan çıkan mana şu, o zaman her bir attığım adımda Allah ve Resulü'nün izni var mı? İslam dini buna cevaz veriyor mu? Her bir halde hakiki mümin bunları düşünecek. Rabbim bu düşünceyle istikamet ehli olabilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Peygamber'e birisi söylüyor da ya Resulallah, bana tavsiye et. Bir efendim hususu tavsiye et. Nasihat et. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Kulillah sümmestakim. Allah de, sonra da tam istikamet üzere ol. Ehli sünnet üzere ol. Allah ve Resulünün muhabbetini efendim hiçbir şeye değişme. Rabbim Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin şefaatine mazhar olabilmeyi nasip eylesin. Her ne kadar şefaati inkar edenler olsa da bakın ayetlerde bile geçiyor. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Ey Muhammed'im, sana öyle bir büyük makam vereceğim ki buyuruyor Cenab-ı Hak. Öyle muazzam bir makam vereceğim ki bütün alem gıpta edecek. Bazıları diyecek ki kıyamet günü, ya Cenab-ı Hakk'ın nazarında Hazreti Muhammed'in bu kadar büyük bir makam sahibi olabildiğini nasıl anlayamadım ben? O yüzden diyoruz, Peygamber Efendimizin şefaatine Rabbim nasip eylesin inşallah.
Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Yani şuraya geleceğim. Kainatın efendisi bize ne tavsiye veriyorsa onu gözümüz kapalı yapmak durumundayız muhterem cemaat. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Öyle bir zaman gelecek ki diyor, onlar diyor kertenkele deliğine girse siz de onları takip edeceksiniz. Aman ya Resulallah, kimleri kastediyorsun? Hristiyanlar, Yahudiler mi? Evet diyor ya, kim olacak? Hristiyanlar, Yahudiler. Bunlar diyor ne yaparsa siz de onları yapacaksınız. Hele ki bu yılbaşını bir Müslüman nasıl kutlayabilir? Bir sene boyunca, bir seneden daha uzun bir süredir Filistin, Gazze yanıyor. Efendim Suriye'nin durumu ortada, Lübnan hakeza. Kalbinde zerre kadar iman olan asla ve kat'a bu Hristiyanların yılbaşını kutlamaz. Doğru mu? En azından şöyle bir insani olarak düşünür. İnsani olarak düşünür. Rabbim her daim tarafımızı doğrultabilmeyi nasip eylesin. Her zaman söylüyorum, bakın Peygamber Efendimizin çok enteresan bir hadis-i şerifi var. Burada 6 senedir ben namazın ehemmiyetinden bahsettim ama dini mübini İslam'ın en sağlam kulpu namaz değil. Yani Peygamber Efendimiz açıklıyor. Allah tarafındakileri sevmek, Allah karşısındakilere buğz etmek. Çünkü namazı bazen efendim münafıklar da kılabiliyor. Peygamber Efendimiz zamanında da bazen gelirlerdi. Abdullah İbni Sebe, İbni Selül adamlarıyla gelir, namazı kılarlar, Müslüman gibi gözükürlerdi. Fakat her daim, her bir olay neticesinde hep Müslümanlar tarafında olan hakiki mümindir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü imanın en sağlam kulpu neymiş? Peygamber Efendimiz ilan ediyor bunu. Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Allah tarafındakilerle birlikte olmak, Allah karşısındakilerle buğz etmek. Cenab-ı Hak bakın, Ya eyyühellezine amenu la tettehizû aduvvi ve aduvvekum evliyâ. Ey iman eden kullarım, bu kafirler diyor, benim diyor düşmanımdır. Siz nasıl diyor oluyor da bunları seviyorsunuz?
Tulkûne ileyhim bil mevedde. Onlara muhabbet ediyorsunuz. Ha entum ulâi tuhibbûnehum. Siz onları seviyorsunuz. Ve lâ yuhibbûnekum. Fakat onlar sizi sevmiyor. Ve tu'minûne bil kitâbi külli. Siz bütün kitaplara iman ettiniz. Tevrat, Zebur, İncil'e iman ettiniz. Fakat diyor Cenab-ı Hak, onlar size gelen Kur'an-ı Kerim'i inkar ettiler. Nasıl olur da siz onlara muhabbet beslersiniz buyuruyor. Rabbim hakiki mümin olabilmeyi nasip eylesin. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ. Bakın Cenab-ı Hak onların ciğerini anlatıyor bize, ciğerini. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ey kullarım, bu diyor Yahudiler, Hristiyanlar, siz resmi olarak onların dinine girmedikten sonra katiyen sizden razı olmazlar. İlan ediyor Cenab-ı Hak. Bakın bazen onlara zihniyet olarak yakın olanlar onlara gayet böyle güzel davranıp, bak biz de sizdeniz, ne kadar bak böyle çağdaşız, günahları istediğimiz gibi yapıyoruz diye bu şekilde onlara tevazu gösterseler de onlar size, bize baktığı zaman bizim dinden en uzak olanımıza bile nasıl bakıyorlar? Sen Müslümansın diyor. Sen Müslümansın diyor. 2 sene önce mi ne? Ateist olduğunu ikrar eden, itiraf eden, bununla övünç duyan bir sanatçı, kadın, İtalya'da birkaç tane İtalyan erkekle yemek yiyor. Onlara İngilizce anlatıyor. Ne kadar bir eziklik ki. Diyor ki, ben diyor maalesef diyor Türk olarak doğdum. Maalesef diyor bu ortamda yetiştim diyor. Ne yapayım sizler gibi diyor değilim diyor. Ezikliğe bakar mısın? Onlara hava atıyor. Onlar da emin olun şöyle yüzlerine baktığınız zaman öyle bir bıyık altı gülüyorlar ki, öyle bir bıyık altı gülüyorlar ki, bakın her zaman söylüyorum, bizim ecdadımız şecaatli bir millet.
Biz Avrupa'nın, efendim Amerika'nın, gavurların ayağının altına paspas olamayız. Biz kalkıp da onların adet ve ananelerini taklit edemeyiz. Cenab-ı Hak buyuruyor bakın. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluh. Sizin diyor veliniz Allah ve Resulüdür. وَالَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ. Namazı kılan, zekatı veren, rükû eden müminlerdir. Sizin dostunuz bunlardır buyuruyor Cenab-ı Hak. وَمَنْ يَتَوَلَّ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ. Kim ki diyor bu dostları bırakırsa, Allah'ı ve Resulünü bırakırsa فَاِنَّ حِزْبَ اللّٰهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. Bilsinler ki diyor Allah taraftarı her daim galip gelecektir. Hani eskiden ecdadımız savaş meydanlarında o efendim topların üzerine ne yazmışlar hiç gördünüz mü? La galibe illallah. Ne demek bu? Ne demek? La galibe illallah. Allah galip gelecek. Allah ve onun tarafındakiler galip gelecek. Fe inne hizballahi humul galibun. Bakın Cenab-ı Hak ilan ediyor işte. Allah tarafındakiler galip gelecek. O yüzden diyorum bir mümin, hakiki bir mümin asla ve kat'a onların ayağına paspas olmayı kabul edemez. En küçük bir şey de bile olsa onların dinini katiyen taklit edemez. Allah muhafaza etsin, o gece belki de dinden çıkacak çok insan olacak. Çok insan olacak belki de. Çünkü Cenab-ı Hak bakın ne buyuruyor? وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Bazıları diyor pamuk ipliğiyle dine bağlıdır diyor. Pamuk ipliğiyle dine bağlıdır. Bir de sonra diyorlar ki efendim hocalar yüzünden dinden soğuduk. Peki ne yapmış hocalar acaba? Ne yaptılar acaba? Allah'ı Resulullah'ı anlattık. Kur'an'ı, sünnet-i seniyyeyi anlattık. Namazın ehemmiyetini anlattık. Ne yaptık acaba da hemen soğudunuz? Avrupa'nın şu andaki gazetecileri bile bunu itiraf ediyor. Bizim öldürdüğümüz insan sayısı diyor milyonları geçti diyor. Milyonları geçti diyor. Bizim şu andaki diyor Oturduğumuz şu saltanatın aslında diyor geçmişinde diyor milyonlarca Müslümanın kanı var diyor. Bazı samimi gazeteciler böyle itiraf ediyorlar. Hiç okudunuz mu Endülüs tarihini? Neresi Endülüs? Söyleyin bakalım. Efendim? İspanya. Hiç okudunuz mu Endülüs tarihini? Endülüs Müslümanların tarihini. Ne kadar insanı kesmişler, ne kadar insanı kesmişler. Sonra tabi Bağdat'tan oraya giden bütün o ilim kitaplarını, sadece dini ilimler değil, fenni ilimleri ihtiva eden kitapların da hepsini denize atmışlar. Orta Çağ Avrupa'sı öyleydi. Tabi sen ne zannediyorsun? Orta Çağ Avrupa'sında delileri yakarlardı. Bunun içine cin kaçmış, şeytan kaçmış diye. Bizim ecdadımız ne yapıyordu? Musikiyle, su sesiyle onu tedavi ediyordu. Bakın, insanlık, merhamet İslam'dadır. Gavurun merhamet etmesi ya da iyi davranması sizi aldatmasın. Onunki ticarettir. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez misali, ancak öyle bir ticareti düşünür de iyi davranır. Fakat bizim milletimiz eskiden beri misafirperverdir. Allah için yedirir, Allah için doyurur. İnnemâ nut'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Bakın bu ayeti müfessirler öyle tefsir ediyor ki, manası ne? Biz ancak Allah için sizi yediriyoruz. Sizden bir teşekkür beklemiyoruz. Bir iyilik beklemiyoruz. O yüzden Rabbim bizleri ve nesillerimizi muhafaza buyursun. Evde yılbaşını kutladığını çocuk görürse bu iyi bir şey zanneder. Bakın bunu benden çok duydunuz. Bizim memlekette kaç defa söyledim bunu. Bizim memlekette bir laf vardır. Ordu Mesudiye'de keçi nereye çıkarsa, devam edin bakalım, oğlak oraya çıkar derler. O yüzden çocuklarımıza güzel örnek olacağız. Müslüman adetleri varken gidip de gavur adetlerini evimize sokmayacağız inşallah. O akşam nispet olsun. Bakın Recep-i Şerif'in birinci günüdür. 1 Ocak değil mi? O akşam yılbaşına ya Kur'an'la ya namazla girelim. Tamam mı inşallah?
Recep-i Şerif'in birinci günü de nispet ederek oruç tutalım. Bakın birinci günü oruç tutmayı Peygamber Efendimiz diyor ki 3 senelik ibadettir diyor. 3 senelik Cenab-ı Hak ibadet yerine kabul ediyor. İkinci gün oruç tutmayı 2 senelik. Ne güzel müjdeler var. Bizim ne güzel dinimiz var elhamdülillah. Rabbim bu din-i mübin İslam'dan bir santim ayırmasın inşallah. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Bir kardeşimiz hastanede yatıyor. Elektrik çarpmış herhalde. Rabbim şifa versin. Rabbim sevdiklerine bağışlasın. Hastanelerde inim inim inleyen bütün kardeşlerimize Rabbim en tez vakitte şifalar versin inşallah. Rabbim şu cuma hürmetine, bakın Peygamber Efendimiz buyuruyor. La ilahe illa ente ya hannan, ya mennan, ya bedi'as semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikram. Bunu diyor okur da diyor, o cuma günü bir saat vardır. Ona denk getirirse mutlaka diyor Cenab-ı Peygamber duası kabul olunur. Biz de dua ediyoruz. La ilahe illa ente ya hannan, ya mennan, ya bedi'as semavati vel ardı ve ya zel celali vel ikram. Rabbim tez vakitte şifa yap nasip eyle ya Rabbi. Şifalar ver ya Rabbi. Hastanelerde inim inim inleyen bütün kardeşlerimize en tez vakitte şifalar nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ehli beytihi ve emmâtina ve ashabihil kiramil fâtihati ma'as salavat.